Dikkatimi çeken hem bu ön ızgara oldu hem de şurada bakın parlament mavimsi böyle bir geçişler var. Havalandırma delikleri gibi olmuş. Gayet şık olmuş. Şöyle yan profilden bakalım. Evet. Etrafını şöyle bir döneyim arkadaşlar. Tiggo yedi Pro Max'in yeni kasası da bu şekilde. Arka bagajına bir bakalım. Otomatik bagaj yine. Bunun tabii ki Omoda beşe göre daha geniş bir bagajı var. Şöyle bir aparat yapmışlar. Bu zaten çoğu modellerinde artık var. Şöyle göstereyim. Burada bir on iki volt çakmaklık yapmışlar. Halı deseni gerçekten güzel. Yine elektrikli bagajda buradan kapatabiliyoruz. Bir de içine bakalım. Bakın görüyor musunuz? Aynı şekilde zaten aynı malzemeleri kullanıyor. Bunda hafızalı koltuk da var. Zaten Omoda beşte de tüm modellerde de bakın elektrikli ayarlanabilir koltuk var. Şöyle bir içine geçeyim. Evet, bunun içi daha geniş ve ferah Omoda beşe göre. Bakın koltuk hemen ayarladı kendini. Ben şöyle biraz geri çekeyim. Bunda vites kolda değil, yan tarafta. Yine bakın şöyle Volvo'ları andıracak şekilde kristal bir vites topuzu var. Şurada mod tuşları var. Otomatik parkı var arkadaşlar. Şöyle şuradan açtığımız zaman yine bayağı derin bir kolçak görüyoruz. Şurada da büyük ihtimal kablosuz şarj ve bardaklık var. Bakın kablosuz şarj burada, bardaklık burada. Burada da bakın klimanın tuşlarını buradan ayarlıyoruz. Omoda beşte buradaydı. Burada buraya almışlar. Ekran yine aynı şekilde kocaman. Burada komple birleştirilmiş bir ekran var. Torpidoya bakalım. Fena değil ama içteki o kalite algısı çok güzel. Bakın buraya da bir tane orta hoparlör koymuşlar. Bunda da komple cam tavan var. Bakın şöyle. Bayağı büyük bir cam tavan var. Omoda beşte sunroof olarak yapmışlar. Burada cam tavan. Buradan ayarlayabiliyoruz. Direksiyonuna bakalım. Bunun direksiyonu şurası Omoda beşe göre daha güzel geldi bana. Bakın bu böyle biraz daha böyle net basışlar. Buradan tabi hız sabitlemeleri, buradan ayarları yapabiliyoruz. Şurada da küçük bir ekran koymuşlar. Büyük ihtimalle işte vitesin konumunu falan buradan, hatta sinyal verildiği zaman buradan ışıklar yanıyor diye düşünüyorum. Burada da yine bagaj açma tuşu koymuşlar. Çok şık olmuş. Izgaralar falan böyle beni benden aldı gerçekten. Şöyle göstereyim. Hatta bakın gelin arkadan bir de öne bakışı göstereyim. Arkası da gayet geniş bakın böyle. Koltuklar bayağı bir güzel. Tiggo sekiz Pro'ya geçtiğiniz zaman arkada yedi koltuk oluyor. Burada beş koltuk. Ortada bir şaft tüneli yok. Gayet güzel. Şurada bir havalandırma ızgaraları var. Arkadan ön tarafa bakış da bu şekilde. Gayet çok şık. Bu cam tavanda çok ferah göstermiş. Bir önceki modellerde de böyleydi. Bakın burada da dikişleri mikişleri çok hoşuma gitti. Bayağı bir premium algısı var.